ATATÜRK deyince aklınıza ne geliyor?
ATATÜRK deyince fedakarlık geliyor.
ATATÜRK deyince dünya lideri geliyor.
Yani büyük bir önder.
ATATÜRK deyince aklınıza ne geliyor?
ATATÜRK deyince dünyada böyle bir insan tanımam ki. Yok ki böyle bir şey. Olmadı da olmaz da yani.
Ülkeyi kurtaran bir lider.
Türkiye'yi kurtaran ATATÜRK.
Şu an eğer Türkiye'de yaşıyorsak ATATÜRK sayesinde kesinlikle.
ATATÜRK deyince <laughs> ne bileyim, senin aklına ne geliyor?
ATATÜRK deyince aklınıza ne geliyor?
Gerçek bir lider geliyor. Usta geliyor. Hani hep bazıları usta diyorlar ya.
ATATÜRK deyince aklıma Cumhuriyet geliyor. Türkiye'yi var eden her şey geliyor.
Her şey geliyor. Türkiye geliyor.
Dünyanın sayılı insanlarından birisi. Allah rahmet eylesin.
Cumhuriyet geliyor, ne diyor?
ATATÜRK deyince lider geliyor aklıma yani, ne gelecek başka?
Her şey. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran insan. O olmasaydı biz bugün olmazdık.
ATATÜRK Türkiye'yi kurtaran önderimiz yani.
Ulu Önder.
ATATÜRK deyince aklımıza Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu geliyor yani. Gelecek sizin aklınıza ne geliyor?
ATATÜRK deyince aklıma özgürlük ve cumhuriyet geliyor.
Bizi kurtaran başbakan gibi bir insan yani.
ATATÜRK deyince aklına ne geliyor?
Kahraman. Ülke kurtaran. Cumhuriyet geliyor. Kurucu.
İstanbul'un kurtuluşu.
ATATÜRK deyince aklıma ata yani, atam benim. Türkiye Cumhuriyeti.
Ulu Önderimiz.
Kurtuluş Savaşı.
Özgürlük, cumhuriyet, inkılap, kadınlara verdiği haklar. Ya ATATÜRK gelmiş geçmiş dünyada tek lider, başkası yok yani.
ATATÜRK deyince aklınıza ne geliyor?
Ne gelmiyor ki? Her şey. Her şey geliyor. <laughs> Çok seviyoruz biz Atatürk'ü.
ATATÜRK deyince aklıma Cumhuriyet geliyor.
ATATÜRK deyince Türkiye'nin kurtarıcısı geliyor.
ATATÜRK deyince aklıma ne geliyor? ATATÜRK Türkiye'yi kurtaran, öncülük yapan bir lider geliyor. İyi bir lider geliyor aklıma.
İtaat ve terakki ve sonrası aklıma geliyor.
Ulu Önder, ruhu şad olsun.
Aklımıza neler gelmiyor ki? Özgürlük geliyor, hürriyet geliyor, sevgi geliyor. Her şey geliyor. ATATÜRK bizim her şeyimiz.
İstiklal Marşı geliyor.
Ne geliyor? Bütün atamız, her şeyimiz.
Çektiği çileler geliyor diyeyim. Daha aklıma bir şey gelmiyor diyeyim.
Kurtuluş Savaşı'nda yaptığı mücadeleler geliyor.
Vatan geliyor.